Merhabalar. Kedilerimi doyurmaya çıktım. Şimdi onları doyuracağım. Beş tane kedim var. Gel. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Hadi. Oo, dur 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 dur. Biraz şey oldu. Heh, al ver.
Beşinci yok nerede?
Heh, beşinci yok. Beş tane kedim var. Üçü anne, ikisi evlat. Herhalde ileride bu beş, üç tane anne olduğu için on beş olacak. <laughs> Gel. Pis, pis, pis. Allah Allah.
Her sene hem azalıyor hem çoğalıyorlar.
Sesimi duyunca hemen gübür gübür gelirdi ama nereye gitti kedi? Neyse bu dördü yesin bakalım.
Sip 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 sip.
Bunlar yerken biz bir de bulutumuz var, ona götürelim. Şuradan ona da bir tabak alayım. Onlar karınlarını doyura dursunlar bakalım. Ha. Ha, beşinci de geldi hadi. Bir, iki, üç, dört, beş. Gel. Pis, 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 pis. Hadi. Ama bak oraya koydum ya, ye. Hadi bunlar ye dursun, biz bir de bulutu doyuralım. Bulutumuza doğru gidiyoruz, onu da doyuracağız. Biraz havalar iyi gibiydi, kuruduydu akşam, dipi, rüzgar, kar yeniden yağdı. Allah'ım bol bol bereket veriyor. Şimdi de şöyle buluta doğru gidiyoruz.
Her yer kar.
Bulut.
Buralarda hep çamur.
Bulut. Ne yapıyorsun fındığım? Bulut. Ne oldu Bulut? Küstün mü bize? He? Ay, burası, burası berbat.
Çok çamur.
Dur bakayım. Şuradan geçeyim.
Geç geç.
Bulut, Bulut, Bulut.
Aa, Allah'ım Allah'ım.
Eyvah.
Her tarafın gömüldün.
Gittim Esra.
İyi tut ayakkabıyı.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ayaklar yapıştı oraya.
Eyvah eyvah. Al bakayım al. Her yanım çamur oldu. Al.
<laughs> Bak bak nasıl yiyor bak.
Burası çok fenaymış ya.
Ay ay ay.
Al, al bir al. Al.
Batıp çıkamayacağız.
Al al al. Al, al maşallah maşallah.
Ben çok gelmiyorum.
Al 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 al. Oh, elimi de yemedi. Al al al. Oo, <laughs> bir dim gidiyor, bir dim gidiyor. Al. Ha, hadi. Tabağına da koydum şu aşağıdan vereyim. Ha. Hadi bakayım afiyet olsun. Ee, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Gerçekten ben buradan nasıl çıkacağım? Eyvah.
Gerçekten vallahi üzüleceğim. Annem. Ay çok fena oldu kızım. Şu taraftan çıksam bari.
<laughs> İyi kötü basma.
Anne.
<laughs> Ayakkabını iyi tut.
Eyvah ben nasıl çıkacağım ay. Ay. Oh. Bulutu doyuralım derken biz gömüldük. Neyse çıktık bakalım Allah'a şükür. Bak burada yolumuz da var ama buradan gelmedik. Ay.
Oradan gelsen de çamur.
Çamur her taraflar.
Çamur çamur.
Ay.
Hadi gidelim. Görevimiz tamam.
Görevi tamamladık ama.
<laughs> Gömüldük.
Tüh. Allah, bu kadar gömüleceğimi hissetmediydim de.
Bakayım.
Eyvah. Tüh.
<laughs>
Neyse hadi bakayım.
Hadi şurada karda.
Şu şurayı batırmayayım bakayım.
Hah, karda temizle.
Tüh.
Ya her yer kar, bir yerde temizle.
Aman kedilerim. Bulut'u da doyurdum geldim. Hadi akşam yemeğinde görüşeceğiz inşallah. Güzel pisilerim benim. Karnınızı da doyurdunuz ya. Neden yemiyorsunuz yine? Hadi bakayım. Hadi, hadi güzellerim benim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.